3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 19 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 19a. Çok eski zamanlarda yaşayan bir bilim insanı olsaydınız insanlara dünyamızın küre biçiminde olduğunu göstermek için nelere örnek verirdiniz? Cevap, bir gemi yapardım. Bu gemiyi bir leğenin içinde başlangıç yazan yerden yüzdürmeye başlardım. Sonunda yeniden o noktaya gelirdim. Bu şekilde yolculuk yapan birinin başladığı yere eninde sonunda döneceğinden hareketle dünya yuvarlak derdim. Dünya düz olsaydı güneşin yavaşça batması olmazdı, direkt batar ve doğardı. Bize doğru gelen bir gemi gördüğümüzde düz olsaydı geminin hepsini görürdük. Oysa yuvarlak olduğu için önce bayrak sonra direkt en son gemiyi görürüz. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap: Yanlış, birinci dünyamızın şekli düzdür. Doğru, ikinci çekirdek dünyamızın en sıcak katmanıdır. Doğru, üçüncü dünyamızın alttan ve üstten basık, orta kısmından şişkin bir görüntüsü vardır. Yanlış, dördüncü dünyamızın merkezinde manto bulunur. Yanlış, beşinci dünyamızın en sıcak katmanı mantodur. Doğru, altıncı çekirdek iç ve dış olmak üzere iki bölümden oluşmuştur. Doğru, yedinci dünyamızın içinde çekirdek ve manto katmanları bulunur. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 19 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.